Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 17. ders programımıza ulaştık. Şimdi bu Elifba'da biliyorsunuz daha önceki dersimizde de bir tekrardan bahsetmiştik. Tekrarların amacı pratikti. Bu Elifba kendi başına evde Kur'an öğrenme üzerine tasarlanmış bir Elifba olduğu için içerisinde birazcık fazla pratik var. Özellikle giriş kısımlarında işte üstün, esre, ötre, iki üstün, iki esre, iki ötre alıştırmalarında oldukça fazla örnekler var. Tabii biz bu örnekleri ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz arkadaşlar. İşte bu örnek de onlardan bir tanesi. Bundan önceki dersimizde üstün dersini sadece bir sayfada gördük. Başka bir sayfada esre dersini sadece gördük. Ondan sonra başka bir sayfada iki ötre. Yok, pardon, biz burada şeyi yanlış söyledik. Tenvin dersini daha önce gördük. İki üstünü ayrı sayfada, iki esreyi ayrı sayfada, iki ötreyi de ayrı sayfada gördük. Fakat bu sefer burada hepsini birlikte göreceğiz arkadaşlar. Üçünü de tek harf üstünde, evet tek harf üzerinde göreceğiz. <clears throat> Bunun için örneklere başlayalım. Zaten durum anlaşılacaktır arkadaşlar. 17. dersten arkadaşlar, 17. dersten 21. derse kadar arkadaşlar, ders programına kadar bütün dersler aynı. O yüzden temsili olsun diye sadece bir sayfayı okuyacağız. Ondan sonra 22. derse geçeceğiz inşallah. <clears throat> Başlayalım. Elif iki üstün alırsa en olur. İki esre alırsa in olur. İki ötre alırsa ön olur. Evet, genel olarak bunların adı tenvindi zaten arkadaşlar. Şurada da yazıyor tenvin. İki üstün, iki ötre, iki esre. Evet. En, in, ön, en, in, ön. Elif harfi ince bir harftir. B harfine geldik. İki üstün aldı ben. İki esre aldı bin. İki ötre aldı bön. Ben, bin, bön. Ben, bin, bön. En, in, ön. Ben, bin, bön. T harfine geldik. İki üstün aldı, iki esre aldı, iki ötre aldı. Ten, tin, tön. Ten, tin, tön. Ten, tin, tön. S harfine geldik. Peltek S. Dilimizi dişimizin arasına koyalım. Sen, sin, sün. Sen, sin, sün. Bu sen, sin, sun arkadaşlar. Bu sen, sin, sun. Dikkat edelim aradaki farka. Devam edelim. Cim harfi. Can, cin, cün. Can, cin, cün. Can, cin, cün arkadaşlar.
H harfine gelelim. Han, hin, hun. Han, hin, hun. Han, hin, hun. Evet arkadaşlar. H harfi ilk kalın harfimiz. Han, hin, hun. Han, hin, hun. Evet. Han derken an oluyoruz arkadaşlar. Burada ifade edilmiş zaten. Han. Evet, burada göstermiş. Han, han, hin, hin, hin direkt değil de hin böyle i'dan i'ye bir geçiş gibi düşün. Hin, hin. Bu da hün değil arkadaşlar. Bu hun, hun bildiğiniz şu olacak. Un, hun. Tamam mı arkadaşlar? Buna göre dikkat edelim kalın harflerimizde. En, in, ön, ben, bin, bön, ten, tin, tün, sen, sin, sün, cen, cin, cün, hen, hin, hün, han, hin, hun. <coughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Del harfine geldik. İnce bir harf. Den, din, dön. Den, din, dön. Den, din, dön. Den, din, dön. Zel harfimize geldik. Zen, zin, zön. Zen, zin, zön. Zen, zin, zön. Ra harfimize geldik. Aslı itibariyle ince bir harftir ama iki üstün ve iki ötre aldığı zaman kalın okunan bir harftir arkadaşlar. Ran, rin, run, run, rin, rin, run, run, ran, ran, rin, run, run, rin, ran. Ran, rin, run. Rin, run, ran. İstediğiniz şekilde okuyabilirsiniz. Zeyn harfi zen, zin, zön, zön, zin, zen, zin, zen, zön arkadaşlar. Sen, sin, sün, sün, sin, sen, sin, sen, sün. Evet arkadaşlar, şin harfine ulaştık. Şen, şin, şün. Şün, şin, şen. Şin, şen, şün. Şen, şin, şün. San, sin, sun. San, sin, sun. Sun, sin, so, san. Evet arkadaşlar. Böyle bu şekilde karışıkta okuyabiliriz. San, sin, sun. Ve bu kalın harfimiz arkadaşlar. Diğer kalın harfimiz dat. Dat harfi. Dan, din, don. Dan, din, don.
Dan, din, don. Dan, din, don arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tan, tin, ton. Ta harfi. Tan, tin, ton. Tan, tin, ton. Tan, tin, ton. Tin, tun, tan. Tun, tin, tan. Za harfi kalın harf. Zan, zin, zon. Zan, zin, zon. Zan, zin, zon. An, ayn harfi. An, in, un. An, in, un. An, in, un. Un, in, an. Un, in, an. <clears throat> Gayn harfimize geldik. Bu da kalın bir harf arkadaşlar. Gan, gin, gun. Gan, gin, gun. Kalın harfimiz. Gan, gin, gun. Gun, gin, gan. Gin, gun, gan. F harfimize geldik. Fen, fin, fön. Fen, fin, fön. Fen, fin, fön. Fen, fin, fön. Kaf harfimize geldik. Kan, koin, kun, kun, koin, kan. Koin, kan, kun, kan, koin, kun. Kef harfimize geldik. Ken, ince bir harf. Kin, kün, ken, kin, kün, ken, kin, kün, ken, kin, kün. Ken, kin, kün. Lam harfi len, lin, lün, lün, lin, len, lin, len, lön. Mim harfi men, min, mün, men, min, mün, men, min, mün. Nun harfi nen, nin, nun, nun, nin, nen, nen, nun, nin. H harfi hen, hin, hün, hün, hin, hen, hin, hün, hen. Vav harfi ven, win, vün, win, ven, vun, win, ven, vün, vün, ven, win şeklinde. Lam elif son harfimiz y, ince bir harf. Yen, yin, yun, yin, yen, yun, yun, yen, yin arkadaşlar. Yen, yin, yun.
Evet, son bir defa hep beraber baştan sona kadar sesli sesli tekrar edelim arkadaşlar ki ağzımızda otursun arkadaşlar. Evet, en, in, ön, ben, bin, bön, ten, tin, tün, sen, sin, sün, cen, cin, cün, han, hin, hün, han, hin, hun, den, din, dün, zen, zin, zön, ran, rin, run, zen, zin, zön, sen, sin, sün, şen, şin, şün, san, sin, sun, dan, din, dun, tan, tin, tun, zan, zin, zun, an, in, un, gan, gin, gun, sen, fin, fün, kan, qin, kun, ken, kin, kün, len, lin, lün, men, min, mün, nen, nin, nün, hen, hin, hün, ven, vin, vün, lam elif, yen, yin, yun. Evet arkadaşlar, 17'den 21. Ders programına kadarki dersimiz bu. Burada da tenvinleri arkadaşlar, kısaca tenvini hep birlikte gördük. Tek harf üzerinde gördük. 3 harekeyi de tek harf üzerinde gördük arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olursa mutlaka sorun arkadaşlar. Bu anlamda bir hatamızı, bir kusurumuzu da görmüşseniz lütfen bizi uyarın. Umarım başarıya ulaşırsınız. Dualarımız sizinle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın.